Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Egemen. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta Corridor of Hell oynuyoruz ve yanımda takipçim Çınar var. Hoş geldin Çınar.
Hoş buldum Ege. Men.
Egemen. Ege adam. Ee, bugün e, takipçim Çınar'la Corridor of Hell oynayacağız. İddialı mısın? Yarışa var mısın oğlum? <laughs>
Varım Egemen.
Tamam. O zaman hadi gel yanıma. Tamam hadi sen başla. Bir, iki, üç. Ben zaten başladım. Hop.
Öldüm bile.
Ben gidiyorum.
Sen daha fazla üç saat oynadım. Sen iki buçuk saat oynadın. Senin kaç winin var?
Benim bir dakika bak. Bakıyorum. Bir dakika lan. Allah. iki bin param var. altmış binim var. Sen bu arada bayağı fazla oyna.
Ha, ayağımın ucunda lazer varmış. Ayağımın ucunda lazer varmış. Görmedim ama ölmedim.
Ben var ya bir ara lazerlerden birinin dibine gelmiştim. Orada lazere değdim, ölmedim. <laughs> Aha, Allah ekber. Bir, iki, üç. Hayır! Lan öldüm ya. Hmm, öldüm. O sen gidiyorsun.
Kanka full rush. P U B G'den. Bir de ben alışmışım habire P U B G'den e, olan sözcükleri kullanıp duruyorum.
Rush, rush. <laughs> Allah Allah.
Hayır.
Abi orası çok zor ya.
<laughs>
<laughs> İlk başta mı?
Abi orayı anlamadım. Ben de boşluğa atladım. Ben de boşluğa atladım.
Karakter yetişmedi ki benim.
<laughs> Şey ula yirmi gidiyorum.
Benim karakter bir de asker gibi abi.
Ula yirmi gidiyorum.
Askerin yetişmesi lazım lan oraya.
Senin karakter asker.
Benim karakterim asker işte.
Oğlum senin karakter asker çünkü. Ay,
Lan gene yetişmedi. <clears throat>
hadi ekranı kilitleyerek yine aynı yere gelmeye çalışıyorum.
Ben şu an shift lock'la oynuyorum. Ama burada shift lock olmaz.
Hı.
Lan bir yerden mesaj geliyor. Annesi.
Geliyorum bak, arkandayım. Dikkat et. Ey ben de düştüm.
Abi rush.
Kanka bir ma kanka bir maç kazanınca kaç para veriyor bir maç?
Yani bir seksen veriyor, bir kırk veriyor, bir yüz veriyor. Belli olmuyor abi oyuna.
Süreye göre mi? A- Zorluğa ya da süreye göre mi?
<laughs> Yok onların için vermiyor. Yani benim zaten benim için önemli değil ki. Ben zaten bütün parkurları yapabiliyorum neredeyse.
Ben öldüm ya. Öf. Bu arada Legend biri var. Baya zorluyor. Ya üstümde noob bile yazmıyor ya.
Hı.
Sinirim bozuldu. Üstümde noob yazsa gururlanırım.
<laughs> En azından bir şey yazmış dersin.
<laughs> Aynen, boş yazmasındansa.
O ya o ben oradan tırmanıyorum, sen bir de
Bende ne yazıyor Çınar? Benim üstüme bir baksana.
yani asker, bir de askere benziyorum diyorum. Asker olduğun için olabilir mi? Dur.
Benim önümde rahmetli oldu arkadaşlar Çınar.
Tutunmadı.
Obeley. Hop hop. Oğlum her parkur videomda obeley dedim.
İnşallah düşer.
<laughs> Lan öldüm.
Oley.
<laughs> Abi öldüm.
Ya ben inşallah ölürsün demiştim.
Obeley dediğim an öldüm.
İnşallah ölürsün dedim. Bedduam tuttu.
<laughs> İnşallah Çınar ölür.
Değil mi? Aynen ölürüm ölürüm kesin. Gerçi şu kırmızı kolay bayağı. Kırmızı bayağı kolay.
Aynen, bir de ben bunda hile gibi gidiyorum. <laughs> Baya kolaymış Çınar.
Yeşil az çok kolay.
En sondaki yerin ortasından düştüm.
<laughs>
Neyse abi zaten hiç kimse o kahverengi geçemiyor.
Yeşil ay düşüyordum.
Oyun yapmış resmen orada hata yapmış.
Kahverengi anlamadım.
Abi ben hiç <laughs> anlamadım.
Kanka kahverengi nasıl geçiliyor?
E ben geçemiyorsam ben nereden?
Kanka kahverengi nasıl geçiliyor?
Arkadaşlar yorumlara yazın kahverengi nasıl geçirir diye. <laughs>
E, kahverengi gördüler mi ki senden? Ha, sen gelmişsin.
Aynen ben üç kere gittim.
Hı.
Çınar demin bu kaslarımı gösterdim <laughs> kameraya öptüm.
Oğlum sen bana ta- takipçi demen içimde kaldı kanka demek ki bu şey kurumuş boğazım.
Değil mi?
<laughs> Kurumuş boğazım. Bak Legend adam geldi.
<laughs>
Aa, Legend adam da düştü. Burada Legend adam da düştü. Bekle kanka.
Ah zıpladım.
Lan oğlum ablam içeri girip haydi dedi.
Oğlum sakın söyle videoya gelmesin ablan oğlum. Aa bu arada Çınar ben bir şey diyeceğim.
Ee, kanka atlıyorum.
Sen beni paylaşabilirsin lan aslında. Ablanın senin hesabı var mı? No. <laughs>
Var. Hayır.
Hayır.
Bekle kanka geliyorum ben. Bekle.
Bekliyoruz Çınar'ı. Abi hadi iki dakika. Allah seni.
Geldim kanka.
Tamam, özel şifreyi söyle.
Ee, sa- hıyar.
<laughs> Doğru. Videoya katıldın. <laughs> Abi bari diğer elde bir şans.
Ya nasıl? Loyal ne ya?
Roç lazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Önümde loyal adam var. Bekle. Ben çıkıyorum, geliyorum.
Ana. Çaldı tamam.
Hmm. Ben oyundan attı. Ya yine bir işim çıktı, gittim geldim oyundan attı.
<laughs>
Güldür güldür.
Güldür güldür şovuna.
Egemen, sence Arka Sokaklar kaç bölüm? <laughs> Arka Sokaklar kaç bölüm?
Bence bir abi annem doğduğumdan beri var oğlum o dizi. <laughs>
<laughs> Ben kanka yedi yüz ellinci bölümde mi ne?
Aa vallahi kahverengi geçiyorum Çınar.
<laughs> O geç geç. Hadi lan geç.
Bir dakika. Allahu Ekber. Aha geçtim.
Oo. Bak ben geçmesem de olur. Sen geç yeter.
<laughs>
Birimiz geçelim o o yeri.
Aynen. Abi ben bu eli bitiremesem bile normalde bitirdim de yani. Bitiremedim yani bilerek ya.
Ha, değil mi?
<laughs> Öldüm lan.
Aynen aynen. Geç. <laughs>
Neyse abi ben videoyu bitireceğim lan. Zaten sekiz dakika oldu. Gel yanıma. <laughs>
Ne? Aa, zaten sıfırlandı da.
Yani. Bir şey yapıyorum ben o zaman. Bir dakika şöyle bir öleyim. <laughs>
Şu an kayıtta mısın?
Kayıttayım oğlum tabi.
Aynen. Ee, abone olmayanlar için tek bir şey söyleyeceğim. Ne yapayım?
Abone olmayanların gece evine gelip yatağında onu öldürürüm.
Ne?
Haberiniz olsun.
Abone olmayanların inşallah gece yatağının altından canavar.
Yok. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim.
<laughs> Aynen orayı koyarsın sen buraya.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.